Şöyle dedi: Ey Muhammed! Biz Tevrat'ta şöyle bulmaktayız. Allah gökleri bir parmak üzerinde, yerleri bir parmak üzerinde, ağaçları bir parmak üzerinde, suyu bir parmak üzerinde, toprağı bir parmak üzerinde ve diğer mahlukatı bir parmak üzerinde kılacak ve bunun ardından da ben melikim diyecek. Bu sözler üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Yahudi din bilginini tasdiklediğini belli ederek azı dişlerinin beyazı görülecek şekilde güldü. Sonra bu anlatılanın şahidi olmak üzere ve Yahudi bilginin verdiği haberin doğruluğuna delil olarak şu ayeti okudu. Onlar Allah'ı hakkıyla tanıyıp bilemediler. Kıyamet günü bütün yeryüzü onun avucundadır. Gökler onun sağ elinde dürülmüş olacaktır. O müşriklerin ortak koşmalarından yüce ve münezzehtir. Zümer 67.
İşte bu hadis bu ayetin tefsiri niteliğindedir. Tefsiri niteliğindedir. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam Yahudi bilgininin yani hahamın söylediği sözü tasdik ediyor. Ki Yahudi bilgini haham da bunu Tevrat'tan öğrendiğini söylüyor. Bakın dikkat edin, Tevrat'tan öğrendiğini söylüyor. Peki şöyle bir soru gelebilir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu Yahudinin sözünü tasdik etti. Ama halbuki Yahudiler dini değiştirmişti. Doğru mu? Doğru. Ama biz daha önce de söylediğimiz gibi biz ehli kitaptan gelen her şeyi inkar etmiyoruz. Biz Kur'an'a ve sünnete uyanları kabul ediyoruz. Aksi takdirde onların kitaplarında nice peygamberlerin ismi geçiyor. O zaman onları da mı inkar edeceğiz? Hayır, haşa. Biz Tevrat'ta, İncil'de ve eski kitaplarda bizim kitabımıza uygun, sünnete uygun olan şeyleri kabul ediyoruz. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu fiilinde de görüyoruz. Bu da bizim için bir delildir. Bir de bir şey var ki ehli kitaptan bize gelmiş ancak İslam'a ters, tevhide ters. Örnek vereyim. Yakup Aleyhisselam'ın yeryüzüne inip Allah Azze ve Celle ile haşa güreşmesi gibi. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. Veya Lut Aleyhisselam'ın işte farklı farklı zina, içki gibi şeyleri onlara isnat etmesi gibi. Biz bu peygamberlerin bunlardan münezzeh, uzak olduğunu biliyoruz. Ve bunun bizim kitabımıza ters olduğunu biliyoruz. Bunları reddediyoruz. Veya İncil'de geçtiği üzere Allah üçün üçüncüsüdür demeleri gibi. Bunları reddediyoruz zaten. Bunları reddetmek tevhidin gereğidir. Bunun dışında bazı şeyler de vardır ki üçüncü bir nokta. Örnek vereyim. Gelmiş, biz ne var olduğunu biliyoruz, ne olmadığını biliyoruz. Ehli kitaptan Azrail ismi gelmiş.
Bizim kitabımızda ölüm meleği deniliyor. Belki öbür kitaplarda Azrail ismi geçmiş olabilir. Ne kabul ederiz ne reddederiz. Bitti. Bizim bu meselelere yaklaşım biçimimiz budur. Yoksa küllen reddet demiyorum. Bunu niye açıkladım? Çünkü bazı cahiller şunu söylüyorlar. İsim sıfat konusunda biz insanlara itikadımızı açıkladığımız zaman diyorlar ki bunlar Yahudiler gibi inanıyorlar diyorlar. Bunlar Yahudiler gibi inanıyorlar diyorlar. Biz de diyeceğiz ki evet biz Musa Aleyhisselam'ın inandığı gibi inanıyoruz. Evet biz İsa Aleyhisselam'ın inandığı gibi inanıyoruz ve biz bütün peygamberlerin inandığı gibi inanıyoruz ki bütün kitaplarda aynı şey geçer. Allah Azze ve Celle'nin kendi şanına yakışır sıfatları vardır. Burada geçtiği gibi parmak sıfatı vardır. Biz buna iman ederiz. Ve bunu yaratılmışların parmaklarına benzetmiyoruz. Haşa ve kella. Biz diyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin kendi şanına yakışır parmakları var. Ha, bu sıfat çok konuşulmuyor, doğru mu? Akla, mantığa, fikre ters. Zaten müellifin bunu getirmesinin sebebi bu. Gerçek tevhid Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla bilip takdir etmektir. Allah Azze ve Celle parmağının olduğunu söylüyorsa, kabzasının olduğunu söylüyorsa, sağ elinin olduğunu söylüyorsa biz buna böyle iman ederiz. Ve burada tevil, tatil, tecsim, tekyif yapmayız. Yapmayız. Biz deriz ki Allah Azze ve Celle'nin kendi şanına yakışır şekilde parmağı vardır. Allah Azze ve Celle'nin kendi şanına yakışır kabzası vardır ve eli vardır deriz. İşin içinden bu şekilde çıkarız ki selefin yaptığı da budur. Yapılması gereken de budur diyebiliriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra Yahudi bilginin söylediğini tasdik ediyor, gülümsüyor. Bazen gülümsemek alaycı olabiliyor değil mi? İnsanlar arasında. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bundan uzaktır. Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle huyları yoktur. Aleyhisselatü Vesselam o kadar seviniyor ki Yahudi bilgininin söylediği sözün Kur'an'la birebir uyuşmasına o kadar seviniyor ki gülerek cevap veriyor. Zaten ravi de onun bu gülüşünü ve oradaki durumu bize anlatıyor. Ravinin bu durumu bizim için çok önemli. Ravi diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu tasdikledi diyor. Evet, bunu da buradan bilmiş olacağız. Ve ne diyeceğiz burada? Buradaki ayet ile hadis birebir ne oluyor? Uyuşuyor. Şayet eğer ki biz Yahudilerin inandığı gibi inanıyorsak o zaman Zümer suresi 67. ayetin tefsiri diyoruz değil mi? Zümer suresi 67. ayet ne anlama geliyor diye sorarız onlara.
Buradaki kabzasından kasıt nedir diye sorarız. Sağ elinden kasıt nedir diye sorarız. Değil mi? Burada ayette geçiyor, hadiste de geçmiyor. Dolayısıyla bu ahmakların yaptıkları nedir? Bu ahmakların yaptığı tevilden başka bir şey değildir. O tevil ki birebir tatildir diyebiliriz. Şimdi ondan sonraki lafızlarını da nakledelim.
Müslim'in bir rivayetinde şöyle geçmektedir. Dağları ve ağaçları bir parmak üzerinde kıldığını, sonra da onları sarsarak ben melikim, ben Allah'ım dediğini görüyoruz. Müslim.
Evet, devam et.
Buhari'nin bir rivayetinde şöyle geçmektedir. Gökleri bir parmak üzerinde, yeryüzünü ve suyu bir parmak üzerinde ve diğer yaratılmışları da bir parmak üzerinde kılacak.